Çok teşekkür ederim. Hazır reytingler de düştüğüne göre ve yemekten de önce konuşan son kişi olduğuma göre biraz daha rahat konuşabilirim bence. Bilal Akgündüz biraz önce sunucu beyefendi gerçekten çok güzel takdim etti. Ben burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani bugün de biraz bunu gördük. Şimdi açıkta konuşmak lazım. Batarya artık hayatımızın bir parçası ama yani artık taşınmak, yani bir yerden bir yere gitmek için de, iletişim için de, bilgiyi kendimizle birlikte bir yere götürmek için de bataryaya muhtacız yani. Fakat burada iki tane sorun ortaya çıkıyor Türkiye'de özellikle. Hem halk tarafında hem sektör tarafında bizim karşılaştığımız. Her gün batarya haberi yapıyoruz. Bu konuda haber yapan, daha doğrusu bu batarya gelişmelerini haber niteliği olarak kabul edip yayın organlarına taşıyan çok az insan var maalesef Türkiye'de. Biz onlardan biriyiz. Bu işe gönül verdik. İsmimizi de batarya koyduk. Yani dolu batarya hatta, inşallah boş değil. Böyle bir mecra ortaya çıkardık ve neticesinde artık insanlardan bir batarya ile alakalı geri dönüş alabiliyoruz. Burada şunu çok fazla görüyoruz. Mobilite, Arda Hocama teşekkür ediyorum. Güzel bir sunumdu. Mobilitede artık bataryanın kaçınılmaz olduğundan bahsetti. Bugün de bu kadar insan, gerçekten şaşırdım yani. Yüzlerce insan var burada. Bataryanın önemini geçtik. Geri dönüştürülmesi tarafındaki kaygıları taşıyan bu kadar insanın bir araya gelmiş, burada mesai harcaması ki saatlerimizi harcadık burada. Bu gerçekten çok önemli. Ama burada şu çok önemli, ona da dikkat çekmem gerekiyor. Hala Türkiye'de birçok sektör büyüğü bu sektörden ciddi ekmek yemiş, <laughs> bu sektörden ciddi cirolar elde etmiş şirketler ve insanlar ve kurumlar, tabii burada kimseyi söz meclisten dışarı, içeride olabilir tabii düşüncenize göre, bataryalı bir taşımacılık sektörünün geleceğinin olmadığını, yani bunun geçici bir süreç olduğunu, bataryanın yerini ileride hidrojen yakıt hücreli sistemlere bırakacağını, çünkü bataryanın çok pahalı olduğunu, işte bunun sürdürülebilir olmadığını, zaten bunlar çok kirli kimyasal atıklar, işte çevreye zarar veriyor, akıyor, sularımız zehirleniyor, binlerce ton toprak çıkarmamız gerekiyor madencilik için gibi bir sürü safsatalar vesaire. Bugün gördük ki batarya aslında döngüsel bir ekonomi içerisinde, sürdürülebilir bir ekonomi içerisinde yer alabiliyor ve bunun için de Exitcom gibi bunun geri dönüşümünü yapacak, bu geri dönüştürülmüş materyalleri kullanarak üretim yapmaya zorlanacak firmalar olursa eğer, dünya tamamen sürdürülebilir, sıfır emisyonlu ve bataryalı bir taşımacılık sektörüne adım atmış olabilecek. Yani geleceğimizde hidrojenden ziyade tabii ki olacak, muhakkak olacak. Eleştiriyoruz ama Çin'de keza bu konuda yani yapılan yatırımların %15'lik, 20'lik bile değil, %15'lik bir kısmı ancak hidrojenli araçlara yapılırken, şimdi Çin ki bu sektörün %60-65'i onun elinde. Sen gelip de abi işte bu işin devamında batarya yok, biz bataryaya bugün yatırım yapmayalım. Bataryalı bir otomobil, bataryalı bir tır, değil mi, kamyon, bunları düşünmeye gerek yok. Bunlar 5-10 senelik Avrupa'nın hevesleri. Priz hibrit olacak, hidrojen yakıtlı araçlar olacak gibi bir hülya içerisine kapıldı firmalar. Buradan bunu eleştirmek istiyorum tabii ki. Böyle bir düşünce de olabilirsiniz tabii ki. Bizim naçizane düşüncemiz 15 senedir ben Lise 1 öğrencisiyken başladım haber yazmaya. 15 senedir devam ediyoruz. 30 yaşına geldik. Şu anda böyle bir batarya mevzusu içerisinde dalmış durumdayız. Ki Çin tarafında çok ciddi şekilde takip ediyoruz. Diğer bir kısmı ise şu, bataryayı kabul ettik ya da etmedik. İkinci kısımda şu ortaya çıkıyor. Hangi batarya? Şimdi herkes batarya konuşuyor. Batarya geri dönüşecek. Bir batarya var bu araçlarda. Enerjinin depolanması lazım gibi bir süreç var, değil mi? Ama hangi bataryadan bahsediyoruz? Lityum iyon bataryadan mı bahsediyoruz? LFP bataryadan mı bahsediyoruz diye sorular geliyor bana. Hocam yani sektör büyükleri, yanlış anlama, kimseye itham etmiyorum, isim de vermiyorum zaten ama ya adam bu sektöre senelerini vermiş. Bilal Bey diyor, biz diyor lityum iyon yerine LFP bataryaya yatırım yapıyoruz artık diyor. Hocam dedim, LFP bataryanın hangi tür bir batarya olduğunu biliyor musunuz? Lityum iyondan farklı bir batarya mı bu? Anlatmaya çalışıyoruz. Henüz daha onu bile anlayamamışız maalesef. Lityum iyon batarya dediğimiz şey de LFP'de olur, NMC'de olur, NCA'de olur. Şimdi LMFP'si olur. Daha biz henüz bu klasifikasyonları bile henüz aklımızda bir yerlere getiremediğimiz için maalesef. Biraz önce Osman Bey'i de gördüm. Kontrolmatik Ankara'da bir LFP batarya fabrikası açtı. Hücre fabrikası aynı zamanda. Ve çok güzel, şu anda elektrikli otobüs tarafında da bunun kullanımı için çalışma yürütüyor. Bu gerçekten çok kritik. Türkiye'de LFP bataryanın anlatılması, daha doğrusu mobilite tarafında kullanılmasıyla alakalı da henüz çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Bunun anlaşılabilmesi gerekiyor. Yine bir kısa bir örnek vereceğim. Çok fazla uzatmadan bitireceğim. Yemek için sabırsızlanıyorsunuz muhtemelen. LFP bataryanın 3 sene önceydi. LFP bataryanın enerji depolama sistemlerinde kullanılabileceği, işte şarj cihazlarında, DC ünitelerde kullanılıyor. Bunlar çok güzel. Devasa dolaplar koyuyorlar şuradaki kolonlar gibi. Bunlar içerisinde birkaç yüz kilowatt saat batarya enerji depolanıyor ve aracınız geldiğinde şebekeye ihtiyacı olmadan şarj olabiliyor. Fakat bu LFP bataryanın hiçbir şekilde, LMFP'nin keza bu şekilde, hiçbir şekilde enerji depolama aracı olarak, bir güç bataryası olarak elektrikli otomobillerde kullanılamayacağını düşünüyordu yine ülkemizdeki, Avrupa'daki birçok firma. Bugün geldiğimiz noktada Stellantis gibi, Mercedes gibi birçok firma orta segmentteki araçlarında bile LFP bataryayı kullanma planı yapıyor. Hatta bu konuda işte CATL gibi büyük üreticileri Avrupa'ya çekmeye başlıyor. Gotion High-Tech, Volkswagen'in %25 ortaklığı olan LFP batarya konusunda en önemli isimlerden biri Çin'de. Şu anda işte Slovakya'ya fabrika açayım, Fas'a fabrika açayım, CATL geliyor İspanya'ya fabrika açayım vesaire. Yani Avrupa şu anda ciddi bir lityum iyon değil tabii ki, hepsi lityum iyon, NMC'den ve NCA'den kopup LFP bataryaya doğru gidiyor. Şimdi bu, ya hocam sen LFP batarya mı satıyorsun, niye bu kadar anlattın bunu diye de sorabilirsiniz. Değil tabii ki. Buradaki asıl püf noktası bence şu.
Sektör olarak biraz önce Ali Bey burada olsaydı işaret edecektim. Dedi ki biz hava durumuna göre üstümüze ceket mi alacağız, kısa kollu mu giyineceğiz, buna karar veriyoruz. Aslında burada da şunu söylemek istiyordu, çok güzel bir noktaya değinmiş oldu. Biz 5 sene önce, 10 sene önce hangi batarya teknolojisinin gelişeceğini, hangisinin mainstream hale geleceğini, ana akım hale geleceğini hesap edebilseydik, buna göre aracımızı tasarlardık, buna göre batarya paket tasarımımızı yapardık, buna göre de geri dönüşüm sürecini geliştirdik. Bugün geldiğimiz noktada Çin'deki birçok firma LFP batarya çöplüğünün daha doğrusu tonaj olarak ağırlığının giderek artması sebebiyle, ki bu bataryaların biliyorsunuz NMC ve NCA batarya ile aynı sürece giremiyor. Bunun için ya ekstra yeni bir hat kurman lazım geri dönüşümünde ya da yeni bir tesis kurman lazım. Şimdi bugün bir hafta önce 100 bin ton yılda LFP batarya işleyecek devasa bir geri dönüşüm tesisinin Çin'de kurulduğunu, inşasına başladığını haberini okudum ben. Şimdi bunu biz Türkiye'de okumak için önce LFP bataryayı kabul edeceğiz. Daha doğrusu onun önce lityum iyon batarya olduğunu kabul edeceğiz. Sonra LFP, sonra bunu geri dönüştürme süreci. Yani demem o ki kendimizi kesinlikle biz bu konuda çok ciddi bir bilinçlendirme hareketi içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yine buradaki beni dinleyen herkese de bence bu naçizane bir tavsiye olarak söylüyorum. Sektörün gittiği bir yer var. Batarya sektörü devasa bir yerde artık vazgeçilmez bir noktaya da doğru gitmiş durumda. Ama hangi bataryanın önümüzdeki yıllarda sektöre hakim olacağını, hangi bataryanın düşüş yaşayacağını, ki bugün NMC'de bunu görüyoruz. Nikel oranı giderek artıyor, kobalt çok çok düşüyor. Şimdi geri dönüşüm hesabını ben kobaltı çıkarırım buradan karımı yaparım diye yaparsan ne oluyor? 3 sene sonra demir fosfatlı bataryayla elinde kalıyorsun. Ben bunu ne yapacağım, bundan nasıl kar edeceğim diye kara kara düşünüyorsun. Bütün planları, yani üzerimize ceket mi alacağız, tişört mü giyeceğiz, bu hesabın batarya trendlerine göre yapılması gerekiyor. Bunun için de bizim gibi ufak tefek mecraları takip edebilirsiniz tabii ki. Yine sadece biz değil tabii ki. Avrupa'da, Çin'de bu konuda, Amerika'da birçok yayıncı var ve bence sektördeki firmaların stratejilerini belirlerken bu batarya trendlerini çok ciddi şekilde takip etmesi gerekiyor diyelim ve bitireyim. Teşekkür ederim. <laughs>